İşkence gördüğümü çocuklarıma hiçbir zaman anlatmadım. 12 Eylül Zindanları, Politikadam.com Genel Yayın Yönetmeni Usta Gazeteci Yazar Fehmi Çalmuk sordu. Ülkücü hareketin önde gelen isimlerinden Emir Kuşdemir anlatıyor. 12 Eylül Zindanları.
Ben çok samimiyetle bir şey söyleyeceğim. 4 tane çocuğum var benim.
Allah bağışlasın.
Amin. Bir avukat kızım var, bir öğretmen kızım var, bir bilgisayar mühendisi olacak oğlum var son sınıfta, bir de 7. sınıfa giden bir oğlum da. Ben çocuklarıma hiç işkence anlatmadım. Niye? Sen sor niye diye.
Niye?
Çünkü çocuklarım devlete, askere, polise düşman olmasın diye. Yani asker bana şöyle işkence yaptı desem, çocuğum askere karşı soğuk olur ülkesine. Polis desem, bugün iyi ki anlatmamışım diyorum.
Başbuğun böyle bir tembihat oldu mu?
Belki ilk defa biraz böyle anlattım ha, inanın buna ya.
Konuşuyor.